Ulus topraktır.
Ulus bir olmaktır.
Ulus bükülmez bir bilektir.
Ulus çelik iradedir. Ulus kararlılıktır.
Ulus bağımsızlıktır.
Ulus sancaktır.
Ulus kutsaldır.
Ulus bilinçtir.
Egemenlik ruhtur.
Egemenlik şereftir.
Egemenlik mücadeledir.
Egemenlik zaferdir.
Egemenlik fazilettir.
Egemenlik cesarettir.
Egemenlik kuvvettir.
Egemenlik hoşgörüdür.
Egemenlik eşitliktir.
Egemenlik hakimiyettir.
Egemenlik millettir. Çocuk dünyadır.
Çocuk neşedir.
Çocuk gökkuşağıdır.
Geleceğin güvencesidir.
Çocuk ışıktır.
Çocuk hayaldir.
Çocuk gökyüzüdür.
Çocuk sevgidir.
Çocuk bağlanmaktır.
Bayram dayanışmadır.
Bayram tutkudur.
Bayram coşkudur.
Bayram birlikteliktir.
Bayram duygudur.
Bayram sevinçtir.
Bayram heyecandır.
Bayram özeldir.
Bayram şenliktir.
Bayram mutluluktur.
Bayram kucaklaşmadır.
Bayram heveslenmektir.
Sevgili çocuklar, biliniz ki vatanını, bayrağını, milletini, ailesini ve arkadaşlarını seven çocukları mutlu bir gelecek beklemektedir.
Sevgili çocuklar, değerli velilerimiz, Saygın ailesi olarak 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı 100. yılını en kalbi duygularımla kutlar, hepinize sağlıklı bir ömür dilerim.